Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz bakım yapacağız ve saçımızı tarayacağız. Şimdi burada gördüğünüz üzere böyle çiçekli bir tane yüz, el ve vücut kremim var. İlk önce bununla başlamak istedim. Çünkü neden olmasın. Ve bunu şimdi elimde sürtelim. Biraz yüzümüze koyalım. Çok iyi geliyor valla. Yani yüz maskesi de gibi olur. Şöyle ellerimi birazcık daha konuşuyorum. Ellerim yumuşacık olsun. Birazcık daha yüzüme yeni gibi oldu bu yüzüm. Çok iyi oldu yani. Hala birazcık vıcık vıcık ama hatta bazı YouTuber'lar şöyle gösteriyor. Böyle gösteriyorlar. Bunu da yaptığımıza göre burada biraz önce annem beni merak ettiği için aradı. O yüzden videoyu duraklattım. Artık ben zürafalı güzel taranması, saçımızı tarama zamanı. Fakat benim saçım çok fazla karışık olduğu için saçım düzleşebilir bayağı, bilmiyorum. Burada elim hala kaygan olduğu için tarayamıyorum. Ama şimdi düzelttim yani tarayabilirim. Hala biraz öyle ama mecbur öyle. Balkonumuz da güzel görünüyor. Zaten daha önce mesela balkonu göstermiştim. Sonraki şeyde balkonumun gizli bölmesini göstereceğim. Sonraki videomda. Ondan sonra balkona çıkmak zorundayım. Çünkü annem çıkmamı isteyecekmiş bir 10 dakika sonra. Bu video zaten bayağı bitmek üzere videoda. Şöyle sarayım saçımı bayağı. Arkayı... Bir dakika. Arkası çok acıtıyor. Arkası. Arkası. Ah. Ah. Oh, çok şükür. Kalan şu saçlara bakın arkadaşlar. Çok kötü. Bir de size balkonumuzun gizli bölgesini şimdi göstermek istedim. Böyle bir gizli bölme. Burada çok iyi saklambaç oynanır. Burası da bizim görünen yerimiz, işte manzaramız. Ve saçımı bayağı taradım açıkçası sizin de gördüğünüz gibi. Biraz saç taramak yeter bence. Bir günlüğüne sonra şöyle tarıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkürler.